Evet arkadaşlar, herkese tekrar merhaba. Bugün 1 Mayıs. 1 Mayıs İşçi Bayramı. Herkesin kutlu olsun. 1923 yılında Türkiye'de kutlanmaya başladı 1 Mayıs. Bunun öncesi de var İşçi Bayramı'nın. Daha önce kutlanmaması sebebi biliyorsunuz Cumhuriyet 1923 yılında kuruldu. Mustafa Kemal Atatürk işçilere ve aynı zamanda çalışanlara çok önem vermesi sebebiyle özel bir kararla bunu bayram niteliğinde kutlamaya başladılar. 2009 yılında da kanunda bu resmi tatil ilan edildi 1 Mayıs günü ve işçilerin o gün izin yapması istendi. Fakat bildiğimiz üzere <laughs> o gün işçiler ne yazık ki izin yapamıyorlar. O gün işçiler çalışmaya devam ediyorlar. Genelde memurlar izin yapıyorlar, patronlar izin yapıyorlar. İşçiler yine çalışmaya devam ediyorlar. Hatta bugün bile benim bölgemde birçok işçi arkadaş fabrikalarda çalışıyor. Allah onlara kolaylık versin, Allah onlara sabır versin. Öncelikle işçinin tanımı çok ilginç. Onu belirtmekte fayda var ve birçok insan bunun tanımını bilmediğine eminim. İşçi parasını verip iş yaptığınız insan değil. Yani ben parayı veriyorum, patron benim, sen de yapacaksın dediğiniz kişiye işçi denmiyor. İşçi modern sistemin gerektirdiği şartlarda oluşan bir kavram. Uygarlıkla birlikte aslında işçi kavramı ortaya çıkıyor. Siz yapamadığınız bir işi belli bir ücret karşılığında başkasının emeğini kiralayarak yapmanız durumunda o yapan kişi işçi oluyor. Biraz karışık bir tanım oldu. Bunu karıştırmamak lazım. Yani siz parayı verdiğiniz zaman patron olduğunuz olan parayı veren benim, sen de her şeyi yapacaksınız anlamına gelmiyor. Zaten ilk 1 Mayıs kutlamalarındaki çıkan olaylar işte biz patronuz veya biz şuyuz buyuz deyip siz bizim dediğimizi yapacaksınız, istediğimiz kadar çalışacaksınız diyerek insanları işte zorlamaları sonucunda bu grevler çıkmış. 2 saniye müsaade istiyorum. Neden müsaade istedim? 1800'lü yıllarda İngiltere'de madenlerde çocuk işçiler çalıştırılıyordu. Ya bunlar unutuluyordu. Hala ülkemizde de çocuk işçiler çalıştırılıyor. Çok daha ucuz ücrete tabi olduklarından dolayı. Böyle gizli saklı o çocuk işçileri her yerde görüyorsunuz. Hatta gittiğinizde birçok işletmede de bu çocuk işçileri göreceksiniz. Şimdi bu gördüğünüz zil. Değil mi? İlginç. Üzerinde de Ring for a drink yazıyor. İçmek için çal. Genelde otellerde ve barlarda görüyorsunuz. İnsanlar bunu bir haber verme aracı olarak kullanırlar zile. Fakat bunun ilginç bir hikayesi var. Aslında bu videoyu çekmemdeki sebep de buydu. Bunu İngiltere'de çocuk işçileri çalıştırırlarken, çocuk işçiler madenlerde çalışıyorlar. Küçük olmaları sebebiyle madenlerin en alt katmanlarına kadar inebiliyorlar ve uzun saatler boyunca çalışıyorlar. Daha sonra yukarıya çıktıklarında o kadar aç ve susuz kalıyorlar ki bedenleri de tabii zayıf düşüyor. Konuşacak dermanları olmuyor. İşte bu zilleri yapıyorlar konuşmalarına gerek olmasın diye. Bu zile bastıklarında sularını biliyorlar. İkinci bir zile bastığında da yemeklerini veriyorlar.
Yani bu otellerde ve barlarda gördüğünüz zil. Böyle de ilginç bir anısı var. Neyse, fazla lafı uzatmayalım. Kimsenin kafasını da fazla ütülemeye gerek yok. 1 Mayıs bayramı, işçi bayramı, bütün işçilerin, emeğini kiralayan tüm dostların hem bedenen hem zihnen hem de iş gücü olarak bedeni kiralayan bütün işçilerin bayramı kutlu olsun. Bizler bu bayramın her bayram olduğu gibi anlam ve önemini bilmiyoruz. Bunu daha önceki dönemlerde pandemi salgından önce bir tatil günü olarak kutluyorduk. İşte restoranlara, kafelere gidip orada çalışan garsonların bile işçi olduğunu unutuyorduk. Çünkü onları birer köle olarak görüyorduk. Ne yazık ki. Daha da öyle görmeye devam ediyoruz. Bugün birkaç tane çarşıda esnafı gezdim. Biliyorsunuz bugün yasak, 2'ye kadar işletmeler açık. Yazık, insanlar çalışıyor. Kimsenin de umurunda değil. Hatta orada bir bayan kasiyer kızı azarladı. Ben de müdahale etmek zorunda kaldım. Tuhaf bir şekilde 1 Mayıs kutlanıyor. Umarım halkımız bilinçlenir, toplumumuz bilinçlenir. E, işçinin parasını verip bizim için çalışan köleler olmadığını anlar. İşçiler bizim yapamadığımız işleri yapmaları için ve harcamak istemediğimiz zaman onlar harcadığı için emeğin karşılığında ücret ödediğimiz insanlar, zanaatkarlar. Teşekkür ederim. Herkesin bayramı tekrar kutlu olsun.